Arkadaşlar bugün saklambaç videosu çekeceğiz.
Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım.
Saklambaç videosu saklambaç için kim ebe olacak?
Ben. Ben. Ben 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 ben.
Tamam, Asya ebe oluyor. Bu ebe oluyor.
Aynen.
Şimdi ee, kaça kadar sayacak?
Beş.
Beşer beşer yüze kadar arkadaşlar.
Sen oynuyor musun?
Evet. Arkadaşlar herkes burada. O olacak.
Hadi saklambaç oynayalım.
Devam edelim.
Sen neymiş canım? Beş, on, on beş, yirmi, yirmi.
Ne alaka? Nereye gideceğim arkadaşlar? <laughs> Ya lan, lan buraya gel. Aşağıdan bakmak yok. Lan salak. Arkadaşlar şöyle. Net. Arkadaşlar net bir şekilde size gösteremiyorum. Çünkü saklambaç çok zor. Oynayacağım. Arkadaşlar görebiliyorsanız gösterebiliyorum. Şu anlık orta Asya. Arkadaşlar.
Ay!
Ya! Arkadaşlar. Ay.
Beni gösterin.
Çok zor.
Evet ben ebeyim.
Niye göstereyim?
Ebe ben alayım ben seni. Al kim ebeyse yerine. Ben ebe olacağım.
Of çok zor.
Ben ebeyim, ben ilk önce burada. Hayır. Büşra da.
Arkadaşlar ebelendim. Şurada çocuk.
Asya. Evet de ben seçiyorum.
Çok zor oldu.
Herkese ebeledim, ben seçiyorum. Ben buradayım. Beni niye ebelemediniz? Ebe. Ebeledi ya.
Arkadaşlar.
Ebe. Yo ben oraya gittim.
Yok ben ebeyim, ben ebeyim.
Herkes ebeledi.
Sen de oraya gitmiyorsun ki biz çıkalım.
Like. Ayrıca sen ebeledi.
Kanka.
Yani oradan gördüm yani. Gelmesen bile görmem de sayılıyor.
Arkadaşlar kavga çıktı. Biz kavga ettik.
Neyse Makbule.
Ben Asya'ya böyle yapıyorum.
Ebe.
Kavgadaki ultim arkadaş.
Neyse ebe. Ebeyi seçiyorum. Ben alayım ben. Ebeyi seçiyorum.
Ben Ay kim ebelediyse ne oluyor?
Ben. Makbule.
Ebe.
Makbule bu ebe.
Bir, iki, on, on beş, yirmi, otuz, otuz beş,
Şimdi nereye saklanacağız? Nereye saklanacağız? Çık oradan. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yandan çömlek patladı ışıkır.
Bir daha saklanıyorsunuz.
Bu da Defne ablamız.
Evet.
Baba Piro aslasın.
Makbule ebeledim.
Evet.
Tam ebelisin daha neyine yapıyorsun?
Baba Piro.
Hayır, iki tane Asya demedim. Dedi ki Asya iki tane Asya Asya dedi.
Dedi orada. İkiniz aynı yere saklanmayın o zaman kabul etmiyorsanız. İkiniz aynı yere saklanmayın.
Bak bunun az benim
Aynı yere saklanmadık.
Bir
Çok hızlı
ablam.
daha sayıyorum.
sayıyor.
Bu da onun arkadaşı.
Çok beş, on beş,
Lan saklanın lan. Lan lan lan.
Ya kalk.
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Lan şimdi kim saklanma var sadece?
Şöyle
Yo, ilk ben geldim.
şuradan gözüküyor arkadaşlar. Derken Defne gitti. Aşağı bak. Bir arkaya gidelim mi? Yok yok. Evet. Ananı satayım. Hadi söyle. Arkadaşlar. Bir girebilirsem gireceğim. Arkadaşlar şuradan gözükmüyor. Arkadaşlar şöyle şuradan. Biliyorum size sadece
On beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Ben köpek ne değil mi? Bize cüzdanı kapatma.
sayıyor lan. Bakayım. Arkadaşlar Alparslan arkadaşım. Dur.
Oğlum. Daha ben senin saydığını bilmiyordum ki.
Ayaz, edit fotoğrafı alacağım, gülümse.
Ya.
Bak. Tekrar sayıyorum Ayaz. Ayaz.
Tekrar say.
Canım.
Yani yakınlaşma.
Ya durun ya. Dur bir videom çekip bitsin.
Ben Asya, Asya.
Edit fotoğrafı alacağım, gülümse.
doksan beş. Benim Oo, orada birinin kafası var.
Arkadaşlar çok sessiz olmam lazım yoksa ebeleyecek beni.
Ebe, ebeledim.
O be Asya.
İlk tane.
Ya ama bana ne ya? Ama gülümse.
Arkadaşlar ebeledim. Çok iyi oldu. Arkadaşlar ebeledim size göstereyim. Çok iyi oldu.
Sen gülümse, seni çekemiyorum.
Ya videom vardı.
Ben diye bana Ayaz.
Ayaz, Ayaz. Bir göstersene bizi bakalım ne yapacak.
Bunun kanalı var, bizi
Evet.
Lan ağzını gösteriyorsun.
YouTube'a atıyor. Ben senin ağzın ne yapsın?
Çok sıkıcı.
Adı ne, abone olayım.
Biriniz beni gösterin.
Bekleyin. Aa gösterdik. Ne oldu?
Hello.
Al gösterdim al.
Beni de göster. Ya iğrençleşmeyin.
Arkadaşlar birazcık manyaklaştım.
Evet arkadaşlar.
Yeter artık bence.
Yetmez, devam edelim.
Ben mi ebeyim?
Aynen. Saniye Büşra var.
Oğlum.
Reklamını da yaptık.
Ya niye ben hepinizi göstermek zorundayım?
Em, Aldım fotoğrafı.
Evet arkadaşlar, bu kanalın sahibi o kadar kötü bir insan ki kendisi
Ya ne alaka ne alaka?
Gerçekten.
kırıldığı, benim kırmadığım şeyi bana parasını ödettirecek bu yüzden.
Şaka yaptım.
Şey diyeceğim.
Yalan söyle.
Tamam artık onu şaka yaptım.
Ay.
Bilerek verdim. Gel.
Bu arada yalanı çekmiş.
Oğlum sabahtan beri yapıyorum, yapma artık.
Evet Ayaz kendini göster bir. Kendini göster.
Ya bunu ne yaptın?
Çıkın.
Amına. Bu.
İkisi de.
Bu da Büşra.
Seni ebeledi Büşra. Evet bu da Defne ebe.
Gördüm.
Bu Defne Asya'yı ebeledi.
Ebe ebe ebe.
Asya benim ablam.
Asya böyle nerede?
Nerede? Aa, bakın orada Asya.
Ne?
Beni
Ebeledim
Arkadaşlar
çekmiyorsun değil mi?
Çekti.
çekiyor.
Ebeledim. Evet kapalı Büşra çekilmek istemiyor.
Zümra abi.
Dön dön dön. Ama
Neyse ben sayıyorum. Ben ebeyim. Gösterin ebeyi.
Hayır.
Gör.
Yine ben ebeyim.
Gör bebeğini.
Ebe ablam ebe.
Ben ebeyim. Çıkın, ben ebeyim.
Zümra ebe.
Ben ebeyim.
Hayır ablam ebe.
Tamam ben ebeyim. Fedakarlık. Çekme beni.
Ya niye ben ebeyim değilim ya?
Büşra ebe.
Çekme beni.
Niye?
Lan ben ebeyim. Çık. Beş, on. Hayır ablam ebe.
Arkadaşlar ebe kavgası çıktı.
Beş, on, on beş, yirmi.
Büşra ebe.
Beş.
<laughs>
Defne gel gözüküyorsa.
Arkadaşlar ben çok iyi bir yere saklanacağım tekrardan.
Beş.
Ya!